İstanbul Kültür Üniversitesi IEEE Kulübü'nün Kırmızı Kanatlar takımı tarafından geliştirilen Hüma İHA'nın sistem tanımlama videosuna hoş geldiniz. Bu videoda Hüma'nın genel yapısına, sistem özelliklerine ve üzerinde yapmış olduğumuz testlere yer verilmiştir. Hüma, Savaşan İHA yarışma kuralları kapsamında yarışma görevlerini başarıyla yerine getirebilecek tasarım, donanım ve yazılım isterlerine sahiptir. Tam otonom uçuş kabiliyetine sahip, sabit kanatlı bir İHA olan Hüma, takımımız tarafından özgün olarak geliştirilen yapay zeka tabanlı otonom nesne tespit ve takip algoritmaları sayesinde kamikaze, hava savunma sistemi ve savaşan İHA görevlerini yerine getirebilmek için tasarlanmıştır. Hüma, 1718 mm kanat açıklığına, 3.6 kilogram ağırlığa, 20 metre bölü saniye seyir hızına, 40 km menzile ve 30 dakika uçuş süresine sahiptir. Uçuş sahasının güvenliği ve başarılı bir uçuş gerçekleştirebilmek için takımımız tarafından Hüma'ya çeşitli testler uygulanmıştır. Yapılan testlerin sonuçları kaydedilmiş ve bir sonraki çalışmalarımızda göz önünde bulundurulmuştur. Kanatların ani manevralar sırasında maruz kalacağı basınç kuvvet analizinin yapılabilmesi için Hüma'ya kanat yüklenme testi uygulanmıştır. Bu test sırasında Hüma'nın kanatlarının belirli bölgelerine ağırlıklar yerleştirilmiş ve ağırlıktan kaynaklı oluşan basınç kuvvetinin kanatta oluşturduğu eğilme miktarı ölçülmüştür. Ölçümler, kamikaze görevindeki yapısal dayanımları ölçebilmek için hem pozitif hem negatif G kuvvetleri olacak şekilde yapılmıştır. Yapılan ağırlık testlerinin sonucu tablo 1 ve 2'de verilmiştir. Bu verilere göre kanatların azami 10.85 kilogram basınca kadar direnç gösterebildiği gözlemlenmiştir. Omuz üzerinden atış ile kalkış yapan Hüma'nın havalanma esnasındaki itki kuvveti son derece önemli olduğu için bu konu üzerinde itki testleri uygulanmıştır. İtki testlerinin sonucu azami itki 4880 gram ve motorun çektiği azami akım 72 amper olarak ölçülmüştür. Yapılan testler sonucunda yaklaşık 3600 gram ağırlığında olan Hüma'nın kendi ağırlığından fazla itki kuvvetine sahip olması sebebiyle omuz üzerinden atılması uygun bulunmuştur. Uçuş sahasının güvenliği ve görevleri başarılı bir şekilde gerçekleştirebilmek için İKÜ Kırmızı Kanatlar takımı olarak alanda uçuş öncesi kontrol listesi takip edilmektedir.
Takımımız tarafından titizlikle hazırlanan listede Hüma'nın yapısal, mekanik, elektronik sistemlerinin kontrolü sistematik bir şekilde listelenmiştir. Bu liste aracılığıyla insan hatasının asgari düzeyde tutulması hedeflenmektedir. Hüma'nın uçuş süresi ve uçuş sırasında ortalama gaz kolu konumunun bilinmesi uçuş emniyeti açısından önem taşımaktadır. Hüma ve yer kontrol istasyonu arasında iletişim için kullanılan telemetri ve radyo alıcı cihazının yaklaşık menzile saplanması amacıyla RSSI testi gerçekleştirilmiştir. Gerçekleştirilen testler sonucu Hüma'nın yaklaşık 650 metre uzaklıkta bulunması ile RSSI değerinin yaklaşık olarak 90 olduğu gözlemlenmiştir. Düz uçuş seyri için yapılan test sonuçlarına göre Hüma'nın gaz kolu konumu yaklaşık %50 olarak belirlenmekle beraber bu esnada motorun ihtiyacı olan akım 15 amperdir. Yapılan testler ve elde edilen veriler incelendiğinde Hüma'nın uçuş süresi yaklaşık olarak 30 dakika olacaktır. PID ve otonom uçuş testinde amaç, Hüma'nın otonom uçuş algoritmaları ile istikrarlı bir uçuş sergileyebilmesi için gerekli olan kontrol parametrelerinin belirlenmesi olmuştur. Başlangıçta verilen kontrol parametreleri ile test sonucunda ve elde edilen kontrol parametreleri grafik 1 ve 2'de gösterilmiştir. Grafikte yer alan veriler ile Hüma'nın verilen emre tepki süresi %35 azaldığı gözlemlenmiştir. Otonom uçuş algoritmalarının stabil bir şekilde çalışabilmesi için perdövites süratinin belirlenmesi hedeflenmiştir. Yapılan uçuş testinde sürat 10.87 metre bölü saniye olarak hesaplanmıştır. Yarışma alanında başarımızı ve uçuş pratiğimizi artırabilmek için ROS tabanlı bir simülasyon uygulaması olan Gazebo kullanılmıştır. Bu simülasyon uygulaması ile hem Savaşan İHA hem Kamikaze İHA görevlerinin testleri gerçekleştirilmiştir. Savaşan İHA görevinde nesne tanıma ve takip algoritmalarımız kaçan ve kovalayan İHA'lar oluşturularak test edilmiştir. Kamikaze İHA görevinde ise İHA'nın manevra kabiliyeti test edilmiş olup dalış ve pas geçme işlemleri başarılı bir şekilde gerçekleştirilmiştir. Simülasyonda aldığımız veriler sayesinde yazılım geliştirme sürecimiz hızlanmıştır. Yarışma görevlerini gerçekleştirebilmek için Savaşan İHA, kamikaze dalış ve hava savunma sistemlerinden kaçış çalışmaları gerçekleştirilmiştir. Kamikaze görevinin testi için otonom seyirde QR'a doğru dalış yaparak yaklaşılması ve içerisindeki bilginin elde edilmesi başarılı sonuçlanmıştır. Savaşan İHA görevinin testi için ise rakip İHA'yı algılayabilmek için çeşitli derin öğrenme modelleri ve veri setleri uygulanmıştır. Yapılan bu eğitimlerin değerlendirilmesi hem bilgisayar ortamında hem de uçuş alanında test edilmiştir. Matematiksel model ile oluşturduğumuz noktasal tahmin algoritmamız ise hala geliştirilmektedir. Otonom takip sisteminin algoritmik testleri yapılmış olup yarışma kurallarına en uygun olacak şekilde düzenlenmiştir.
Yapılan görev testleri doğrultusunda uçuş denemelerimizde çeşitli yasaklı bölgeler oluşturulup yarışma ortamına benzer bir çalışma hedeflenmiştir. Yapılan denemelerin ardından simülasyonda elde edilen verilerin pratikte desteklendiği anlaşılmış ve havada yapılan görevler sonrasında Hüma'nın tam otonom inişi başarıyla gerçekleştirilmiştir. İKÜ Kırmızı Kanatlar ekibi kurulduğu ilk günden beri çalışmalarına aynı şevk ve kararlılıkla devam etmekte. Yarışmada görüşmek dileğiyle.